Arkadaşlar müthiş bir oyunla geldim. Sağlam bir oyun, sağlam bir antrenman. Şınav vaziyetine geçelim arkadaşlar. Anlatıyorum. Evet. Birbirimizi düşürmeye çalışacağız kollarından. Evet. Çok güzel. Tam vücudu yere değen kaybedecek. Oo, kazandı. Evet. Furkan oturuyoruz. Şampiyonlar neredesiniz? Gel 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 gel. Yağız ve Emir. Evet. Sırayla tek tek oynayacağız arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlayalım. Çocuklar bak, o size saldırdığı anda duran kolu alacağız. Evet Yağız çok kısa zamanda yendim. Bravo. Gel iki kişi. He? Tamam Yağız diyorum, kısa sürede yendin diyorum yani. Evet iki kişi gelelim Musa. Yapıştır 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 yapıştır. Hızlı bir şekilde arkadaşlar, eşlerimiz aynı eşler. Hazır mıyız? Başlayalım. Tek kola geçince yapacağız. Tek kola geçince. Bak kolunu kaldır kaldırmaz. Evet. <laughs> Hadi devam devam devam. Oho, Musa yendi. Harika. Evet. Bu yenenler birbirini bilsin ama. Evet gel. Eymen geç. Enes. Biraz daha ileri gidelim çocuklar. Kameraya samsın. Evet başlayalım. Eymen, Eymen bu var ya, bu oyunun en kısa yenilgisiydi. Tekrar şans veriyorum sana. Oldu mu bu şimdi ya? Gelin biraz bu tarafa. Gel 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 gel. Geri gel geri. Geri gel. Gel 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 gel. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Bu olmadı. Olmadı. Tutmak yok. Sadece tutup çekeceğiz. Devam. Evet. Evet. Oturalım. Evet. Ömer. Ömer. Ömer Ömer gel. Gel. Ömer Ömer. Olsun, ben sana vereceğim büyük. Hadi Ömer geç. Ama çocuklar bak burada durmanız lazım. Ömer. Bak şöyle geriye gelelim. Geriye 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 geriye. Evet başlayalım. Evet. Haydi bakayım. Kolundan çekeceğiz. Hadi bakayım, YouTube atacağım bunu. Aferin Ömer, kolundan çek, düşür onu. Kolundan çek. Kolundan çek. Kolundan kolundan. Hadi Ömer. Evet hadi Ömer. Ben boşuna mı onunla verdim seni? Kollarından kollarından Ömer. Evet kollarından. Sağlam çek, sağlam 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 çek. Evet. Küçük Ömer kazandı. Küçük Ömer kazandı. Sen kazandın. Sen kazandın. Otur oraya.
Bak bir kalk ayağa.
Hocam oturuyor.
Bak kalk ayağa.
Hocam oturuyor.
Kalk ayağa. Kalkar mısın ayağa? Gel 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 Ömer. Ömer gel gel gel. Yanına geçsene bunun.
Hocam oturuyor.
Bak yanına geç, yanına yanına yanına.
Hocam oturuyordu diyorum.
Bak sen oturduğun yerden adamın boyundasın.
Hocam oturuyor.
Yenildin mi yenildin.
Hocam oturuyor diyor.
Tamam, bir dahaki oyunda bakacağız. Gidelim geriye. Tamam, geriye gidelim.
Hocam bana ne?
Evet, sıradaki.
Hocam sen yenildin. Bilmezsin.
Ömer çık oradan. Gel gel, daha oynayacaksın Ömer. Gel. Gel. Hazır mıyız? Evet, başlayalım. Ömer bir daha oynayacaksın. Kendi yaşıtınla oynayacaksın. Gel.
Su içebilir miyim?
İçebilirsiniz. Ömer gel.
Su içebilir miyim?
İçebilirsin.
Ben.
Haydi. Evet. Ömer sana adam çıktı. Yapmayan kim kaldı? Furkan gel. Ağlamıyor, ağlamıyor, gel. Gel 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 gel. Musa kim yenmişti? Hayır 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 hayır. İkiniz mi yapıyorsunuz? Başlayalım. Evet, Furkan yendi. Evet, yenenler kimdi arkadaşlar? Ömer gel. Evet, yenenler şuraya geçsin karşıma. Şöyle. Evet, şöyle oraya oturalım. Yenenleri alacağım şimdi birbirleriyle. Yağız, Furkan. Hadi bakayım. Yok yok, diğer Furkan. <coughs> Evet. Fur- Ömer'i de getir. Ömer geri çık. Hazır mıyız çocuklar? Başlayalım. Aha. Çekmek yok. Vuracağız. Tamam. Tamam, devam devam devam. Diğer eline el atacaksın bak. <laughs> Hadi. Hadi.
Yemin ederim çekmedim hocam.
Sıkıntı yok. Oturalım. Ömer. Geç sen. Enes sen yenmiştin değil mi? Gel. Geç Ömer. <coughs> Hadi bakayım. Hazır mıyız? Başlayalım.
Hadi, hadi Enes, hadi Enes, yenmen lazım onu.
Çapraz, çapraz.
E, elense yok, koldan tutacağız. Ee, o rakip zorlu.
M M A istiyor.
Tut kolundan, çek onu. Hadi bakayım.
Çekiyor mu oturuyor?
<laughs> Ya yendi seni. <laughs> Yendi seni. Yendi seni. Ömer. Evet, finale doğru gidiyoruz. Otur buraya. Evet, kim yenenlerdi? Musa sen yenmiştin değil mi? Gel. Gel. Ee, seni Furkan'la yarıştıralım. Hadi bakayım. Oturuyoruz, başlayalım. Oo, evet. Ömer, Furkan'la gel. Ömer gel buraya. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım, bunu yen de gör. Furkan yenilme ha. Yenildin. Ömer yenildin. Ömer. Ömer yenildin. Ayrıl. Sen kendi kendine yenildin. Çık geri.
Hocam kolay oldu.
Furkan gel. Evet. Evet. Başlayalım final. Final, finalde bu, bu adamlar kaldı. Evet, final. Çok çekişmeli bir final oldu. <laughs> Evet. Evet, güzel. Şampiyon Furkan oldu. Evet. Soyunma odasındaki Ömer. Bir, bir sen kaldın. Seninle gelmen lazım.
Hocam ben de yapsın.
Yapmayacağım. Evet.
Ben de.
Bu tarz eğlenceli videolar için bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, hepimiz bir araya gelelim.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepimiz bir araya.
Bildirim. Beğenin. Bildirim.
Evet arkadaşlar, bir araya gelelim. Bir araya gelelim. Geriye doğru gidin ama bu telefon küçük. Geriye gidin. Evet. Geriye gidin. Evet, evet, evet. Bu tarz bu ekibi görmek istiyorsanız abone olup like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.